Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir'le Oyun kanalına hoş geldiniz.
Öldüm.
Ben Emir. Arkadaşlar uzun bir süreden sonra geri dönüyoruz.
Anam!
Sahalara geri döndük.
Geliyor lan! Abi öldüm mü?
Şimdi bu adam... Evet öldüm ben.
Geliyor arkamdan.
Acam. Arkadaşlar şuradakine bakın.
Aha beleş dur. Ana! Öldüm.
Sen öldün mü?
Beleş sandı.
Ben çoktan öldüm.
Ana bu ne lan? Legolar var burada.
He, bizimkiler koymuş.
Ana. Ana.
Butona basın.
Kim? Kim bastı?
Hızlı düşün. Hızlı düşün.
Kim bastı lan?
Ben nereden bileyim hızlı düşün. Adam beni öldürdü.
Yukarıda taş. Ha ben başlayayım, ben başlayayım. Ben ben bastım.
Kim bastı? Küçük. Herkes küçük.
Aa o kız basmış. Çok iyi zıplıyor.
Herkes küçük. Herkes küçük.
Ben küçücük bir bebektim. Lan hocam da kı- kılıç var hocam.
Çocuktu. Aha. Yanan binadan kaç.
Alta ineceğiz.
Hala bebeğim ben ya.
Ben de boş ver. Ben de iniyorum.
Allah.
Ana öldüm.
Nereye gideceğiz?
Hocam ben aşağı inmeye çalıştım, aşağıda öldüm. <laughs> Ben küçücük çocuk değilim.
Bir anam. Burası da yandı.
Sen de mi öldün?
Öldüm. Anlamadım arkadaşlar.
Adam öl gitti. Adam kendini odundan aşağı. Ana uçan alı. Ana bu ne?
Dikkat et.
E,
Anam. Uy.
ben üstüne çıktım. Ben bas. Kim bastı?
Fırtına. Fırtına. Nerede fırtına?
Nasıl? Nerede?
Hayır. Çekiliyor.
Ha öne gidin diyor. Ben basacağım.
Ha, kurtulduk.
Ben bir bastım.
Aha. Gelen toplara dokunarak durdur.
Ha durdurun diyor. En çok durduran kazanırmış galiba. Ben durdurdum. Ben durdurdum.
Gel.
Ben durdurdum.
Hayır.
Gol alma sen. Biraz sonra tut. Bunu tut. Beyler ben arkaya.
Adam öldürüyor.
Bana öldürmeyin.
Hayır.
Aa!
Gitti.
Aa!
Gitti.
Aa tutun. Tutamadık. Tutamadık. Onu tutun. Tutun.
Şurayı tut, şurayı tut.
Tutun. Tutun. Yedik. Ah, tuttuk. Tuttuk.
Kaybettik.
Ama bayağı yedik ya arkadaşlar. Ben mi başladım?
Tsunami kaç.
Kaç yukarı çıkın. Bir hiç video çekiyor gibi yapmıyorlar.
Arkadaşlar şu an tsunami geliyor.
Allah Allah. Hocam hayatımız inşallah.
Arkadaşlar. Tsunami.
Tsunami gelme. En önde ben varım.
Öbür taraf.
Parkur.
Ne? Allah cezanı versin.
Adamlar nasıl çıktı? Buraya çıkın gelin bey.
Allah belanı.
Bir küçücük bir çocuktu.
Ben size Aa benim ismim geçti.
Nerede?
Hı.
Aa, kalanlar Kemal Soba. Arkadaşlar bizi yetiyor.
Tam totem.
Vay.
Bu ne?
Legolar.
Düğmeyi bulun diyor.
Düğmeyi nereden bulalım biz? Aa buldum. Bu mu?
Yok yok. Başka bir düğme.
Hayır burada. Yok değil. Bulmuşlar.
Aa G
Bulmuşlar arkadaşlar. Bu ne?
Yeşil ışık kırmızı ışık.
<laughs> Öldü ta.
Dakika bir gol bir. Ana adamlar uçan halıyla geçiyor.
Oha.
Hocam kaç T L'ye aldınız ya?
Yeşil ışık.
Kırmızı mavi. altı bin T L'ye almışlar onu.
Sesi açtım birazcık arkadaşlar.
Abi sonra altı bin T L'ye almışlar. Kokat ya.
Tipi ya. Adamı öldürüyorlar. Aa bizi öldürüyorlar. Hile arkadaşlar ya. Hile yapıyorlar bunlar.
Okey şimdi bir kat kokat ya.
Adam kendisi hile açmış.
Para.
Herkes durdu.
Ben başladım. Biri öldü.
Ben bastım. Yo.
Adam başmış. Parkur.
Üst üste git.
Ben ilk önce gittim.
Arkadaşlar şu an basıyoruz.
Hayır hayır. Adam çıkıyor.
C E O. Adam hayır hayır.
Adam düştü ya.
Adam öldürüyor bizi. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Kazandık.
Hayır adam geliyor.
<clears throat>
Dikkatli olun, bizi öldürebilirler.
Aa, adam geldi.
İlk önce çıkan bendim.
Ya adam bizi öldürüyor ya.
Beni öldüremedi. Bu ne?
Ateşleri söndür.
Çıkan ateşleri söndürün.
Bilen çık bilen. Bilen çık.
Beyler.
Şurada ateş var.
Beyler pembe de. Beyler pembeye pembeye.
Şurada ateş var. Şuraya git.
Ben pembeyi aldım.
Oğlum mal mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Lan beyler sarıyı alın. Pembeyi alın.
Şuraya şuraya. Tamam. Buraların üst katı yanıyor.
Sarıyı alın.
Beyler üst katlar yanıyor. Beyler maviler. Biz tek iki kişiyiz.
Maviler hadi. Sen hangi takım?
Oğlum biz tek iki kişiyiz.
Sen mavi misin sen?
Evet. Hayır biz kırmızıyız.
Biz maviyiz.
Biz tek iki kişiyiz.
Allah beyler beyler. Beyler yanıyor. Mavi kazandı.
Çünkü biz tek iki kişiydik.
Allah.
Ne oldu?
Bizi öldürecek.
Kim öldürecek? He. Ben başlayayım. Kim başlayacak?
Ben bir kere buna basalım. Sonra git. Tamam gidelim.
Ya çok. Anam.
Allah belanı.
Allah belanı versin. He.
Lav yükseliyor bir de.
Allah bismillah.
Oo çok iyi geçtim ben arkadaşlar. Helal be kız. Ana öldüm. Kızın yüzünden öldüm ya.
Bitirdim. Gel buradan. Bakın kızlar. Şöyle.
Allah.
Buradan gideceğiz. Bakın gelin. Gelin.
Arkadaşlar sürekli ölüyorum.
Gel şöyle. Gel. Gel gel. Böyle.
Şimdi şuradan şöyle.
Gelin ben size gösteriyorum. Gel. Gel böyle. Böyle.
He? İh.
Biz buradan zıplamaya çalışıyoruz. Bak şöyle. Aa böyle de oluyor.
Şu kızlar burada. Abicim buradan ya.
Bakın gel. La abicim. Şimdi mal mısınız lan?
Hocam gelin arkadaşlar, bunlar hiç sapıttı bunlar ya.
Buradan beleş yol var ya.
Ne ara bitecek acaba bu?
Kız başmış.
Ben bastım herhalde.
Gizemli mağaraya.
Evet. Gizemli mağaraya gir. Nerede mağara?
Hayır. Önde önde. Ana.
Arkadaşlar mağaraya giriyoruz.
Evet ne olacak? Acaba canavar mı çıkacak? Gizemli diyor. Ana.
Dırırırırırırı. Ne oldu?
Ha zirveye ulaşacağız.
E, he?
Boşluklara girerek. Ha bismillah.
Zirveye ulaş. Allah!
Ben girdim boşluğa. Adam öldü. İkinci boşluğa.
Şuraya girelim.
Ben girdim. Taş. Ben iki. Gelemedim ya. Ben başım ben başım.
Sonunda!
Ben gel gittim bile. Aa ben iki kez gelmişim bu altı yüz elli yedi.
He.
Arkadaşlar.
Geldim.
Ben başlayayım. Bu ne? Düşecek bunlar. Kameranı yukarı çevir. Sallanarak düşecekler.
Şurası. Aa şuradan çekili.
Buraya gideyim. Bur anam. Koş.
Şurası gidiyor.
Burası. Şurası gitti.
Anam.
Orası gidiyor.
Ben öldüm.
Hadi canım nasıl?
Ya orada sıkıştım. Ne yapıyorsunuz?
Of son anda.
Yukarıdayız. Yukarıdayız.
Aga öldüm ben. Çok zor biliyor musun?
Kim başlar? Sen, sen mi?
Bas. Çabuk yere. Allah. Ben çabuk yere dedi ya, orada göremedim yere. Şurası arkadaşlar, deliklerden kaçıp gideceğiz.
Aa ben başmışım. Yine ben başlayayım. Yine ben başlayayım. Yine ben başlayayım. Yine ben başlayacağım. Yine ben başlayacağım. Ben başladım.
Oy ben bastım. Dev nubu besle. Tamam.
Geliyorum Noob.
Biz öleceğiz yani. Onu biz besleyeceğiz. Yani arkadaşlar biz içine giriyoruz. Noob.
Galiba.
Noob'un içine giriyoruz.
Hayır.
Ben kayarak değil koşarak gidiyorum arkadaşlar.
Ben kayarak geliyorum. La ben neden bunu seçmişim? Ben neden hep yemek konusunu seçiyorum?
Arkadaşlar bakalım kim basacak.
Arkadaşlar bunun belki bir tane daha atabiliriz.
Bastım. Ben bastım.
Belki bir tane daha atabiliriz.
Kar toplarına dikkat et.
Nerede? Anam!
Allah Allah Allah.
Yukarı bak. Arkadaşlar bir tane daha belki atabiliriz video. Ana geliyor.
Allah. Allah.
Düştü. Geliyor.
Allah. Tepeden düşenler var sürekli.
Ya şu ortaya git gelmiyor.
Arkadaşlar şu an var ya.
Arkadaşlar ben beleşlik yapıyorum. Kış çıksana la. Hocam.
Buraya da hiç gelmiyor. Butona ben basmışım.
Ben başlıyorum. Ben başladım.
Zirveye ulaş.
Ben mükemmel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zıpla.
Zıplayacağız arkadaşlar.
Bu ne ya? Hocam bu sorunlu ya.
Herhal. Aa öldüm.
Ne?
Herkes öldü.
Penal.
Penaldo öldü. Hadi arkadaşlar. Aha.
Ana ben gidiyorum.
Lan aşağı düştüm.
Ben başlayayım. Kim başladı?
Dibe ulaş.
Deme mi? Lan.
Arkadaşlar. Çok iyi ya.
Bulutlara değmeden. Çikolatalara değmeden. Lan çok zor.
Çok kolay.
Ben ilk başta öldüm ya. Anam.
Lazerler var.
Sen lazerlerde misin? Ben onlara oralarda değilim.
Onum. Aha dibe ulaştım. Dibe ulaştım.
Hocam ben de geldim. Beni de bekleyin.
Arkadaşlar şu an basmak için can atıyorum.
Ben basmışım.
Ta çekil.
Hocam ne zaman bitireceksiniz?
üç saniye içinde dur.
Ben durdum.
Kıpırdama dedi. Sen orada hareket ettin. Hayır.
Baş, zıplama. Sen başladın.
Ya adamlar orada çakallık yaptı ya. Daha da öldü.
Hayır. Ben de çakallık yaptım. Sonra.
Daha da öldü arkadaşlar.
Ya abi zıplayacaktım ben ya.
Ha?
Zıplamak çok eğlenceli ya onda.
Aynen. Arkadaşlar bu da son tur olsun.
Yapmasın. Neden lan sopayla oldu?
Aha. Dikkat et, Sorpi bir kılıcı var. Aha.
Girin.
Birisinin kılıcı geldi.
Aa orada. Saklanın diyor. Ne yapıyorsun lan?
Şşt. Kimin kılıcı var? Allah şunun kılıcı var.
İpten çık.
Arkadaşlar ipten yukarı çıkıyorum.
Ben bacadayım, beni hiç kimse göremez.
Şşt. Bak bak bak.
Ben ağaca atlayacağım, geleceğim. He biz kazandık ki.
Diriririt diririt. Aha.
Abi gelirken size.
Daha tek biz kaldık. Kalanlar Kemal, Soba. Dört kişiyiz.
Saklanmış herkes.
Kız hala bizi göremedi.
Lan havadalar. Evet.
Bak bir tanesi şurada, bir tanesi aşağı indi. Bunlar ölmüş.
Kızım kızım.
Aha, yendik.
Anam.
Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Ve bye bye.